Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Dila. <sighs> Zayıflama yolunda adım adım ilerliyorum. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. <clears throat> Biliyorsunuz grip olmuştum. Bir taraftan yiyeyim de bir taraftan konuşayım, yoksa video çok uzuyor. İşte kahvaltı yapıyoruz. Bildiğiniz klasik kahvaltı. Grip olmuştum. Ardından bir öksürme. Bilmem ne. Normalde spor videoları çekeceğim diye geçenlerde söylemiştim ama öyle bir şey oluyor ki azıcık yürüsem bile hemen terliyorum. Terlemenin ardından hemen bir gıcık bir öksürük geliyor. Allah'ım artık saat saat öksür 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 bitmiyor. Nasıl bir şeydir inanın anlamadım ben. Bu arada kargom da bugün ya da en geç yarın gelecek. Dumbbell işte mat falan sipariş ettim. Acilen spora başlayacağım. Artık kendimi hafifledik, yani hafif hissettiğince doğal olarak kameram neden titriyorsa sürekli masaya mı geliyor, ne oldu? Bu arada içtiğim ada çayı. Artık spor yapmak istiyorum, canım istiyor. Çünkü eskiden ağır olunca zor geliyordu, kıpırdamıyordum. Şimdi kendim istiyorum. Dünden beri bir korku içindeyim. Bizim aileden iki çocuk okula gidecek.
Dün eşim dedi ki aşı olmayanların çocuğu okula gidemiyormuş. Artı çocuklar da 2 doz mu ne aşı olmaları lazımmış. Aşı olmazlarsa 20 günde bir test yaptırmaları lazımmış. 20 günde bir de o test insan psikolojisini bozar. Sürekli burnuna sokuyorlar şeyi. Zaten aşı olmamız gerekiyor hani. Orada bir şeyim yok ama işte korkuyordum. Birileri o diyor bu diyor. Tehlikeli diyenler var. Ondan <clears throat> tedirgindim bayağı. Ama mecburen herhalde gidip aşı olacağız. Ben masadan bir şey aldıkça tripoda değiyor herhalde. Şöyle yapayım. Yoksa kamera titriyor sürekli. Sizi rahatsız eder. <clears throat> Ay. Kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız. Artık birkaç gün içinde şu aile doktorumuzla konuşup yaptıracağız. Ya aşı olanlar da illaki korona olacaklar. Aşı oldum bana bir şey olmaz diye bir şey yok. Çünkü kızamık aşısı oluyor da çocuklar kızamık olmuyorlar mı sanki? Oluyorlar. Ama <clears throat> hafif atlatıyorlar. Çünkü o mikrobu daha aşı dediğin şey mikroptur.
O mikrobu aldığı için, vücut ona alıştığı için hafif atlatacak. Bu lanet korona insanlar bu kadar rahat olduğu sürece tatillere gidip el ele tutuşup haber çekip maskesiz bilmem nesiz gezdikleri sürece gitmeyecek. O gitmezse biz de onunla <clears throat> yaşamayı öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. Adaçayı <clears throat> kalbe çok iyi geliyormuş. Bizim aktar var bir tane. Ona sormuş eşim. Ya sürekli hani kalbim dayanmıyor sıcak falan diye rahatsız oluyor eşim. Demiş adaçayı ver demiş. Hakikaten bu sene ne sıcak oldu ya. Her sene böyle oluyor da insanoğlu unutuyor mu? <clears throat> Yoksa bu sene gerçekten başka bir şey mi bilmiyorum. İki gün yağmur yağsın soğuk deriz. İnsanız işte.
Saat 12 bu arada. Bayağı alıştım. Gündüz 12, akşam 8. 8 değil aslında da. 6.30-7 gibi yiyor. Yani 8'den sonra ağzıma hiçbir şey sokmuyorum demek manasında. Çok şükür <clears throat> doyduk. Allah olmayan herkesi versin. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. İnşallah. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.